Herkese merhaba, ben Alper. Bugün Logitech'in Logitech Craft klavyesinin kutu açılımı ve inceleme videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce şunu demek istiyorum. Videoyu izleyenlerin %82'lik bir kısmı kanala abone değil, kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğenip paylaşarak da benim algoritmada bu videoyla ve aynı zamanda kanalımla beraber öne çıkmamı sağlayabilirsiniz. Ve bu klavyeyi kullanıyorsanız ya da almayı düşünüyorsanız sorularınızı ve deneyimlerinizi yorumlar kısmına da paylaşabilirsiniz. Şimdi ilk önce kutu açılışıyla başlayalım. Kutu içerimizden klavyemizin kendisi, bir adet USB Unifying alıcı, bu Bluetooth desteklemeyen ya da Bluetooth destekleyen cihazlarda tamamen sizin keyfinize kalmış. Bağlayıp kullanabilmenizi sağlıyor. Hiçbir şekilde gecikmede değişiklik yok. Bir tık daha bilgisayarınızın Bluetooth'una güvenmiyorsanız garantilemiş oluyorsunuz buradan bağlayarak. Bir adet 1 metre USB-C kablomuz ve birkaç tane okumadığımız dokümantasyon artık koymasalar da olur. Klavyemizin tasarımıyla devam edelim. Klavyemiz Scissor Switch bir switch tipine sahip. Ve aynı zamanda keycap'lerimizin üstüne bir adet boğum noktası var. Bu boğum noktası içeri doğru olduğu için parmağınız klavyenin o keycap'in üstüne geldiğinizde içeri hafiften göçüyor ve o klavyeye tam kavradığınızı anlıyorsunuz. Yani sizin basışlarınızda, hissiyatınızda çok rahatlık sağlıyor diyebilirim. Klavyemizin yapısı alüminyum ve plastikten oluşuyor. Plastik tarafı kalitesiz bir plastik değil, oldukça kaliteli plastik. Plastik tarafımız klavyemizin keycap'lerinin ve switch'lerinin bulunduğu taraf. Alüminyum tarafımız klavyemizin konektörlerinin, bataryasının ve crow tekerinin bulunduğu taraf. Crow tekerine burada videonun ilerleyen kısımlarına değineceğim. Klavyemiz %100 bir klavye. Yani numerik tuş takımı olan bir klavye. Numerik tuş takımı olmayan versiyonu yok ve aynı zamanda İngilizce bir klavye. Tabi o enter tuşu küçük olan İngilizce klavyelerden değil, büyük enter tuşlu İngilizce klavyelerden. Tabi isterseniz ikinci elden farklı bir klavye alıp ya da servisinden keycap temin ederek Türkçe klavyeye de çevirebilirsiniz. Cihazımızın üst tarafına bakacak olursak bir adet USB-C girişi, bir adet Bluetooth antenleri için plastik bir bölme ve açma kapama tuşu var. Cihazımızın klavyesinin üst tarafına bakacak olursak, yani önüne bakacak olursak, yukarı kısımda alüminyum kısmında bir adet durum sensörü, şarjı azaldığında bu kırmızı yanıyor. Bağlanma modunda beyaz yanıyor ve genel olarak kullandığınızda, açtığınızda, kapattığınızda da bataryanızı yeşil, sarı ve kırmızı renklerle durumunu size söylüyor. Ve aynı zamanda bir de crow tekerimiz var.
Crow tekerimiz çok işlevsel bir teker bu arada. Hani bir tane tekerden ne olacak falan demeyin. Gerçekten bazı konularda sizi çok rahatlatabiliyor. Crow tekeri daha çok şu işe yarıyor. Bir Photoshop uygulamasındasınız ya da bir dokümantasyon okuyorsunuz. Klavyenizdeki o Crow tekerinin üstüne dokunarak ne yapmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela dokümantasyonlarda ilk açtığınızda Crow tekerini döndürerek dokümanını büyütüp küçültebiliyorsunuz. Bir kere basarak yatay eksenlerde döndürüyorsunuz. Bir kere daha basaraksa crop yapabiliyorsunuz. Yani işte zoomluyorsunuz, o tarafı seçiyorsunuz, cropluyor direkt kendisi otomatikman. Hani bir tık daha böyle makro gibi bir algı yaratabilir ve makro diyebiliriz aslında. Crow tekerimiz dokunmatik basma, çevirme ve basarak çevirme özelliklerine sahip. Klavyemiz aynı zamanda 3 adet cihaza Bluetooth'tan bağlanabiliyor. Tabi içerisindeki Unifying alıcısında da 2 Bluetooth, 1 Unifying alıcı da yapabiliyorsunuz. Ama hiçbir şekilde kablolu kullanımı desteklemiyor. Ama şöyle bir şey var. Eğer Bluetooth'ta farklı bir cihaza bağladıysanız ve kabloyla da adaptöre bağlı şarjdaysa bataryanız %100 olduktan sonra klavye bunu otomatik algılayıp bataryayı deaktif ederek adaptöre bağlı kaldığı süre boyunca adaptörden çektiği enerjiyle kendini çalıştırıyor. Yani hiçbir şekilde bataryanıza zarar vermiyor bu konuda. Hani şarja bağlı kaldı, işte batarya arızalanacak falan gibi durumlarınız olmuyor. Cihazımızın uygulamasına geçelim. Logitech Options uygulamasını kullanıyoruz. Option Plus uygulamasını desteklemiyor. Option Plus uygulamasını neden desteklemiyor ben de bilmiyorum. 2 senedir neredeyse bu klavyeyi kullanıyorum ve bu klavyenin hiçbir zaman Option Plus desteği gelmedi. Ama bu ilerleyen süreçte Option Plus desteği gelmeyeceği anlamına da gelmiyor. Logitech eski model klavyelerini biraz geri planda bırakıyor bu yeni uygulamaya geçirirken ama geçiriyor. Muhakkak bu yıl içerisinde ya da önümüzdeki yılda Option Plus uygulamasına da Logitech Craft geçecek. Ama Option Plus ile Option uygulaması arasında pek bir fark yok bu arada. Option uygulaması mavi gri tonlarındayken Option Plus uygulaması mor gri tonlarında. Bu arada uygulamamızdan devam edelim. Uygulamamız Logitech Options. Bu uygulamaya ilk girdiğinizde önünüze Logitech Options'a bağladığınız cihazlar çıkıyor. Ben de Master 3 çıkıyor ve Craft çıkıyor. Master 3'ün inceleme videosunu geçen yıl yayınlamıştım. İ kartına basarak o inceleme videosuna gidip izleyebilirsiniz eğer böyle bir mouse düşünüyorsanız. Klavyeden devam edelim. Klavyeye bastığınızda zaten pil durumunu ve nasıl bağladığınızı falan görebiliyorsunuz o cihaza. Aynı zamanda ilk açılan ekranda klavyemizin belli başlı tuşlarına özel atamalar yapabiliyorsunuz. Mesela ben F5 tuşuna bastığımda klavyemin Safari açması için ayarladım. Hesap makinesi tuşuna bastığımda Discord'u, ekran görüntüsü alma tuşuna bastığımda OBS'i, dokümantasyon tuşuna bastığımda ise Final Cut Pro uygulamasını açmayı ayarladım. Böyle güzel makrolar atayıp istediğiniz şeyleri ayarlayabilirsiniz.
Tabii şöyle de bir şey var. Bunu her uygulamada da aynı kullanmayabilirsiniz. Uygulamanızı application'dan seçip, yani klavyenin içindeki applications tarafından seçip özel makroları atayabilirsiniz. Diyelim oyun oynayacaksınız ki bu klavyede oyun oynamayı pek tavsiye etmem. Tamam, bir 4 ms'lik bir gecikmesi var. İyi de değil, kötü de değil. Yani iş klavyesi ama diyelim oyun oynayacaksınız ve mesela Valorant'ta Jett'i seçmek istiyorsunuz, Jett karakterini. F5 tuşuna bastığınızda, Valorant'a girdiğinizde F5 tuşuna bastığınızda direkt Jett'i lockluyor. Evet, Valorant delileri için güzel bir şey ama oyun için tavsiye etmem. Devam edecek olursak Crow tuşu da var aynı zamanda yukarıda. Hani uygulamanın üstünde Crow yazan bir sekme var. O sekmeye geçtiğinizde ise Crow'a atamalar yapabiliyorsunuz. İşte bir kere bastığımızda ne olacak? Basılı tutup çevirdiğimizde ne olacak? Normal çevirdiğimizde ne olacak? Tabii dokunmayı ayarlayamıyorsunuz çünkü dokunma direkt fabrikasyon ayarlı geliyor. Ha bu arada bir tane daha tuş var. Bu da Easy Switch diye geçiyor. Bu yine uygulamamızda klasör olarak var. Easy Switch'e geçtiğinizde klavyenizin bağlı olduğu 3 cihazı ve 3 cihazınıza nasıl bağlı olduğunu görebiliyorsunuz. Unifying Receiver'la bağlıysa eğer Unifying Receiver'la bağlı diyor. Bluetooth'la ise de Bluetooth'la bağlı diyor. Ha bu arada klavyemiz Flow da destekliyor ama bir mouse'unuz varsa Flow'u kullanabiliyorsunuz. Ben zaten yine Master 3 videosunda bu Flow'u açık açık ve çok ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi ben size bu klavyedeki neredeyse 2 senelik deneyimimi anlatayım ve servis deneyimimi anlatayım. Deneyim olarak mükemmel bir klavye. Hani ne eksik ne fazla, tam ortasında olmuş. Sadece bataryasının bir tık kısa gittiğini söyleyebilirim. Bataryamız bu arada alttan aydınlatmayı kapatırsanız 2 aya yakın gidiyor. Alttan aydınlatma açık kullanırsanız, ki zaten kullanmadığınızda otomatikman klavye uyku moduna da geçiyor, onu da söyleyeyim. Bir 3-4 haftaya yakın gidiyor klavye alttan aydınlatması tam seviyede kullanılırsa bu arada. Ama hızlı şarj destekliyor. O yüzden pek bir sıkıntınız olmasın. 30 dakikada %100 oluyor 20 wattlık bir adaptörü bağladığınızda. Test ettim. Servis deneyimine gelecek olursak Logitech'in kendi servisi Türkiye'de olmadığı için yetkili servislere yönlendiriyor sizi Logitech. Ben ilk önce yetkili servis, yani kendi servisi var diye Logitech'i aramıştım. Beni Almanya'ya bağladılar. Almanya'da derdimi anlattım ve Türkiye'de olduğumu söyledim. Yetkili servise yönlendireceğiz dediler. Yetkili servise yönlendirdiklerinde ise aslında Logitech değil Pentatech diye bir yer fark ettim. Tabii Pentatech dışında da yetkili servisler var. Ama bu servisi aradığımda, çünkü benim klavyemin keycap'inde bir sıkıntı vardı. Kırılmıştı. Kullanıma bağlı bir şey bu arada bu. Ücretli değişim yapmak istediğimi söyledim ve bana 1000 liralık bir fatura çıkardılar. Ulan zaten klavyeyi 2500 liraya aldım ben. Hani 1000 liralık faturaya görünce dedim ki üstüne 500 daha eklerim. Giderim MX Keys alırım ikinci elden. Switchlerimi, keycap'lerimi bozuldukça değiştiririm. Ama genel olarak klavyemde servis deneyimi dışında çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Klavyenin bataryası bir tık uzayabilir ama zaten masa başında çalışıyorsanız kablolara mahkumsunuz. Bir tane kablo bulunsun yani masanızın üstünde şarj için. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.